Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar, D W Haber'e hoş geldiniz. Muhaliflere yönelik davalarda sıklıkla rastlanılan gizli tanık uygulamasının son örneği tartışmalara neden oldu. Kobani davasında tutuklu sanık İsmail Şengül'ü Kandil'de gördüğünü iddia eden gizli tanık beş ay sonra karıştırmışım diye konuştu. Bu konunun ayrıntılarıyla başlayacağız yayınımıza. Diğer konu başlıklarımızsa şöyle. Asbestli ürünler amyant adı altında günlük hayatımızda. Türkiye'de iki bin ondan bu yana asbestli ürünlerin satışı, ithalatı, üretimi yasak ancak amyant adı altında yaygın biçimde kullanılıyor. Eczacılardan greve gitme kararı. Eczacılar ilaca zam gelmesine rağmen karlılık oranlarının düşmesinden şikayetçi. Okul servislerine kamerayla sensörlü koltuk zorunluluğu getiren yönetmelik yine ertelendi. Eğitim Sen ve veliler karara tepkili. Tartışmalı gizli tanık uygulamasının son örneği Kobani davasında yaşandı. Eski H D P M Y K üyesi İsmail Şengül için Kandil'de gördüm diyen gizli tanık beş ay sonra yapılan teşhis işleminde karıştırdım dedi. Ergenekon soruşturmasıyla Türkiye'de uygulanmaya başlanan gizli tanıklık sistemi on beş Temmuz darbe girişimiyle birlikte yaygınlık kazandı. Muhaliflere yönelik siyasi davalarda sık sık sanıkların karşısına çıkarılan uygulama dayanaktan yoksun olduğu gerekçesiyle eleştiriliyor.
Kobani davasında yaşanan bir olay Türkiye'de gizli tanık sorununu bir kez daha gündeme taşıdı. Selahattin Demirtaş'ın da arasında bulunduğu H D P'lilerin yargılandığı Kobani davasının çok sayıda gizli tanığından sonuncusu A B C bir iki üç oldu. Kobani olaylarının yaşandığı dönemde H D P M Y K üyesi olduğu için iki Ekim iki bin yirmide tutuklanan mühendis İsmail Şengül'ün Şubat ayından itibaren tutukluluğunun devamı kararlarının tek gerekçesi olarak bu gizli tanığın ifadesi gösterildi. Şubat iki bin yirmi ikide sanıklar ve avukatların olmadığı bir duruşmada dinlenen gizli tanık A B C bir iki üç, Şengül hakkında da iddialarda bulundu.
Ve orada e, A B C bir iki üç İsmail Şengül hakkında şöyle bir iddiada bulundu. Kendisini e, Metina ve Kandil bölgelerinde gördüm. Buralara gelip giderdi. K C K Türkiye masasıyla görüşürdü dedi. Ve Şubat'tan Temmuz'a kadar e, bütün tutukluluk devam gerekçelerinde A B C bir iki üçün İsmail Şengül hakkındaki bu iddiasına yer verdi mahkeme.
Gizli tanık A B C bir iki üçe yirmi Temmuz'da yapılan duruşmada ise teşhis işlemi yaptırıldı. Gizli tanık olmaktan vazgeçtiğini söyleyen A B C bir iki üç gerçek kimliğiyle tanıklık yaptı.
Mahkeme heyeti o sırada İsmail Şengül'ü kendisine tekrar gösterdi tesis etmesi için. Ve Merdan, yani eski A B C bir iki üç e, şunu söyledi. E, ben karıştırmışım, bu kişi o kişi değil. E, saçları uzun olduğu için başka birine benzettim dedi. Yani bu mahkemenin e, yürütülme ciddiyeti bu. Şubat'tan Temmuz'a kadar e, bu uzun saçlı olduğu için e, Yapmış olduğu hata İsmail Şengül'ün tutukluluk devam gerekçesiydi. Şimdi bu ortadan kalktı fakat e, İsmail Şengül hala tutuklu olarak yargılanmaya devam ediyor. Sadece ve sadece H D P M Y K üyesi olduğu için.
Avukat Cenk Yiğiter, Kobani davasındaki diğer gizli tanıkların da hiçbir somut olguya dayanmadan soyut iddialar ortaya attığını anlattı.
Bu davada çokça gizli tanık var bu arada. E, bu gizli tanıklardan e, en önemlileri e, Mahir ve Ulaş isimli gizli tanıklar. E, bunlar da soruşturma ifadelerinde e, şunu söylemişlerdi. E, H D P M Y K'sına bir şekilde P K K K C K'den bir talimat geldi. Hatta bu talimatı K C K'nin Türkiye sözcüleri getirdi. Bu sözcüler gelip hatta toplantıya katıldılar. Fakat kovuşturma aşamasında duruşmada dinlendikleri zaman şunu gördük. Bu bilgilerinin hiçbir dayanağı yok. Bu bilgiler sadece dedikoduya ve kulaktan kulağa yayılan bilgiye dayanıyor.
Ankara yirmi ikinci Ağır Ceza Mahkemesi gizli tanığın ifadesini geri çekmesine karşın İsmail Şengül'ün tutukluluğunun devamına karar verdi. Ergenekon soruşturmasıyla birlikte Türkiye gündemine giren gizli tanık uygulaması özellikle on beş Temmuz darbe girişiminin ardından yaygınlık kazandı. Bu nedenle adliyelerde ve emniyetlerde gizli tanıklarla ilgili özel bürolar kuruldu. Başta H D P'li siyasetçiler ve Ç H D'li avukatlar olmak üzere Türkiye'de muhaliflere yönelik açılan davalarda çok sayıda gizli tanık ifadeleri tutuklama ve mahkumiyet gerekçesi için kullanıldı. Son yıllarda yine gözaltına alınan şüphelilere yapılan gizli tanıklık teklifleri sık sık gündeme geliyor. Bazı hükümlülerin ise tahliye olmak için gizli tanıklık yolunu kullandığı belirtiliyor. Kanunda gizli tanık beyanının tek başına hükme esas alınmayacağının belirtilmesine karşın Anayasa Mahkemesi'nden tam tersi bir karar çıkmıştı. A Y M Şubat iki bin yirmi ikide açıklanan bir kararında somut olgular içeren gizli tanık ifadelerinin başka yan delillerle desteklenmeden de kuvvetli suç belirtisi olarak kabul edilebileceğini ve bu şekilde verilen tutuklamaların hukuka uygun olduğunu kaydetmişti.
İçerdiği asbest ve tehlikeli kimyasallar nedeniyle tartışmalara neden olan Sao Paulo gemisi Türkiye'ye gitmek üzere Brezilya'dan yola çıktı. Ancak Türkiye'deki asbest tehlikesi Sao Paulo ile sınırlı değil. iki bin on yılında yapılan düzenlemeye göre Türkiye'de asbestli ürünlerin satışı, ithalatı ve üretimi yasak. Ancak asbestli ürünler amyant adı altında günlük hayatta kullanılmaya devam ediliyor. Amyant aslında asbestin Fransızcası.
Türkiye'de iki bin ondan bu yana asbestli ürünlerin satışı, ithalatı ve üretimi yasak. Ancak yasağa rağmen asbest Fransızca karşılığı olan amyant adı altında yaygın biçimde kullanılıyor. İnternette pek çok online alışveriş sitesinden amyant malzemeler satın alınabiliyor. Bunlar arasında yanmaz bant, eldiven, elyaf, tel, conta, saç ayak, egzoz sargısı, soba borusu gibi ürünler bulunuyor.
iki bin on tarihinde yönet, e, yürürlüğe girdi. Orada asbest kısmı değiştirildi. Eskiden kısmen izin verirken şimdi tamamen yasaklandı. Burada bir malzeme olarak tek başına asbestin kullanımı vesaire değil, aynı zamanda e, asbest içeren eşyaların piyasaya sunulmasını da yasaklayan, bakın altını çiziyorum, kullanılması vesaire değil, piyasaya sunulmasını da yasaklayan bir değişiklik yapılmış oldu.
Asbest ve Tehlikeli Atıklar Derneği ASTA'ya göre Türkiye'ye asbest en çok Rusya ve Kazakistan'dan da geliyor. Ancak yerli üretim de mevcut. Kimyevi Maddeler İhracatçıları Birliği'nin verileri bunun Türkiye'de üretilip ihraç edildiğini de gösteriyor. Buna göre yirmi bir firma işlenmiş amyant ve karışımlarını ihraç ediyor. Ocak'ta yirmi yedi bin dolarlık ihracat yapıldı.
Yönetmelik çok net. Yani bunların satışı yapılamaz. Burada bir şey var sonuçta, denetim e, eksikliği var. Artık oradaki o süreçler, izin alma süreçleri vesaire nasıl gerçekleşiyor onu bilmiyorum ama burada çok sıkı bir denetim olması gerçekten gerekli.
Asbest lifleri bir saç teli kalınlığının yaklaşık onda biri civarında. Bu nedenle çok uzun mesafeleri kolaylıkla kat edebiliyorlar. Bertaraf edilme süreciyle ilgili ise sınır değerler mevcut.
İşte orada, oradaki limit, sen bu bunun altını alırsan sana hiçbir şey olmaz anlamına gelmiyor. Ee, orada e, riskin derecesini ve önlem derecesini ortaya koymuş oluyor. Kimi durumda işte belki bir maske yeterli iken, kimi durumda ki özellikle bina yıkımlarında, bina e, sökümlerinde vesaire tam anlamıyla bir e, uzay laboratuvarı gibi bir tesis kurulması gerekiyor.
Asbestin sağlık riskine ilişkin bir sınır değerse yok.
Şu kadar e, değerin üzeri insan sağlığı için zararlı, bu kadar değerin altı zararsız gibi bir değer yok. Asbest sonuç olarak asbestle karşılaştığınız vakit az veya çok zaman içinde e, sağlık etkileri ortaya çıkacaktır.
Avrupa Birliği ve pek çok ülkede kullanımı yasak olan asbest kanserojen etkiye sahip.
Asbestle karşılaştığınız andan itibaren asbestoz başta olmak üzere nefes darlığıyla giden e, ve akciğerlerin, e, akciğer dokusunun e, bağ dokusuyla yer değiştirmesiyle giden solunum yetmezliğiyle ortaya çıkan e, bir tablo. Ayrıca yine plevra kanseri, mezotelyoma, akciğer kanseri, yani bütün bu sağlık etkilerini yaşayacaksınız.
ASTA'nın iki bin on dokuzda yaptığı testlerde Türkiye'de çeşitli markalara ait pudralarda ve Eskişehir'de üretilen toprak kaplarda asbeste rastlanmıştı. Bu ürünlerin şu anda ne kadar denetlendiği bilinmiyor. Uzmanlar denetimlerin arttırılmasını talep ediyor.
Eczacılar son dönemde ilaca zam gelmesine rağmen eczanelerin kazancının azaldığından dert yanıyor. Sektör temsilcilerine göre her iki eczaneden biri kapanma tehlikesiyle karşı karşıya. Bu nedenle grev kararı aldılar. Peki eczaneler neden kepenk kapatacak?
İlaç fiyatları artıyor, eczane karları düşüyor. Eczacılarsa bu durum karşısında genel greve hazırlanıyor.
Bu ilaç fiyatlarıyla alakalı e, doğrudan bir durum değil. Yani eczacılar lehine burada yapılacak bir iyileştirme ilaç fiyatlarını arttırmıyor.
İlacın e, fiyatının makul, hastanın ulaşılabileceği düzeyde ve burada da eczacının işletmecilik anlamda e, faaliyet giderlerini görebilecek bir karlılıkta olmasından yanayız.
İlaca son dönemde yüzde otuz yedi ve yüzde yirmi beş olmak üzere iki zam geldi. Ancak eczanelerin karlılıkları yıllardır olduğu gibi yine düştü. Zira eczanelerin karlılık oranları belirli kademelere göre belirleniyor. Örneğin bir ile yüz T L arasında denk gelen birinci, ikinci ve üçüncü kademelerde yüzde yirmi sekiz olan eczacı karı iki yüz T L üstündeki beşinci kademede yüzde on üçe iniyor. Eczacılarsa burada yıllardır değiştirilmeyen kademelerin güncellenmesini istiyor.
sıfır on lira arasında şu an Türkiye'de seksen tane, seksen üç tane ilaç mevcut. Artık belki bir zam sonrasında bunlar sıfıra inecek.
Düşünün, ilaca zam geliyor, e, fiyatı artıyor ama eczacının karlılığı düşüyor.
Eczacılara göre artan enflasyon nedeniyle ilaç fiyatları yükseliyor. Pahalı ilaçlarda kar oranı düşük olduğu için de eczanelerin sermayeleri eriyor.
Dolayısıyla bu sıfır on lira rakamının, işte iki yüz lira rakamının bizim hesaplarımıza göre minimum şu anki koşullara göre sekiz katın üzerinde artması gerekiyor.
Sektör örgütleri de bu durumun değişmesi için harekete geçti.
Bununla ilgili talepler e, şu anda yerine getirilmiş durumda değil. O yüzden Türk Eczacılar Birliği ve elli dört Eczacı Odası bununla ilgili bir eylemlilik kararı almış durumda.
Eczane kapatma da bizim eylemliliğimizin bir parçası olarak duruyor.
Sektör temsilcileri bu kademelerde bir güncelleme yapılmadığı takdirde eczanelerin batma noktasına geleceğini söylüyor.
iki yüz elli bin liranın altında ciro yapan eczacılarımız şu anda mali anlamda bu işletmeyi sürdürebilmeleri imkansız. Her iki eczacıdan birisi önümüzdeki günlerde kepenk indirmek zorunda kalacak.
Eczacıların aldıkları eylemlilik kararında fazla sayıdaki eczacılık fakültesine dikkat çekmek, kamudaki eczacıların özlük haklarında iyileştirme istemek ve emeklilik maaşları gibi gündemlerde etkili oldu.
Okul servislerine kamerayla sensörlü koltuk zorunluluğu getiren yönetmelik yine ertelendi. Böylece yaklaşık seksen beş bin araç en az iki yıl daha gerekli şartları sağlamadan trafiğe çıkabilecek. Okul servislerinde güvenliğin artırılması üç yaşında bir çocuğun okul servisinde unutulması sonucu yaşamını yitirmesiyle gündeme gelmişti. Eğitim Sen ve veliler karara tepkili.
İzmir'de üç yaşındaki Alperen Şahin iki bin on yedi yılında okul servisinde görevliler tarafından unutulmuş ve havasızlıktan yaşamını yitirmişti. Büyük infial yaratan olayın ardından dört bakanlığın birlikte hazırladığı yönetmelik yirmi beş Ekim iki bin on yedide yayınlanmıştı. Yönetmelikle servisler için araç içi kamera, sensörlü koltuk ve üç nokta emniyet kemeri zorunlu hale getirilmişti. iki bin on sekiz model öncesi araçlar içinse bir yıl süre tanınmıştı. Sonrasında bu düzenleme üç kez ertelendi. Geçtiğimiz yılda iki bin on sekiz model öncesi araçlar için bu zorunluluk tamamen kaldırıldı. Eğitim Sen kararı Danıştay'a taşımıştı.
Ve Eğitim Sen olarak güvenli taşıma, taşınma amacıyla bunun bir kamusal, bir devlet sorumluluğunda bir hizmet olması gerektiği düşüncesiyle e, bu maddeleri dava ettik ve e, Danıştay e, bu söz konusu maddeye yürütmeyi durdurmak kararı verdi.
Danıştay kararıyla dört yaşından büyük okul servis araçlarının standartları karşılamadan trafiğe çıkabilmesinin önüne geçilmişti. Ancak bugün yapılan düzenlemeyle seksen beş bin kadar okul servisinin en az iki yıl daha gerekli standartları karşılamadan hizmet verebilmesinin önü açılmış oldu. Eğitim Sen karara tepkili.
Oysa olması gereken Eğitim Sen olarak açtığımız dava ve bu Danıştay'ın yürütmeyi durdurmasından sonra olması gereken şey bu bir kamusal hizmettir. Sahadaki bütün araçların gerekli şartları sağlayan kontrolünün, denetlemesinin yapılacağı bir sistemin bakanlık tarafından, yetkililer tarafından anında işleme sokulması gerekirdi.
Veliler de karara tepki gösteriyor.
Her yıl çeşitli kulislerle siyasileri etkileyerek bu yönetmeliğin hayata geçirilmesini engelleyenler şunu bilmelidir. Her alınmayan önlemde çocuklarımız hayatıyla bedelini ödemekte. Dolayısıyla bir an önce bu yönetmeliğin hayata geçirilerek çocuklarımızın e, servis güvenliğinin bir an önce sağlanması gerekiyor.
Ankara Servis Aracı İşletmecileri Odası Başkanı Tuncay Elmadağlı ise düzenlemenin servis işletmecilerini mağdur edeceğini savunuyor. Elmadağlı, iki bin on sekiz model öncesi araçlar için kamera ve sensör uygulamasının mümkün olmadığını ve yangın riski doğuracağını iddia ediyor. Elmadağlı, araçlarda zaten rehber zorunluluğu var. Zaten sıkıntı yaşanan araçlar bugüne kadar hep korsandı görüşünü savunuyor.
Okul servisleriyle ilgili haberimizle bültenimizin sonuna geldik. D W Haber günü gelişmeleriyle pazartesi günü on yedi on beşte sizlerle olacak. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.